Kafanızın içindeki küçük sesler tersinizi yüzünüzü iyi bilir.
Küçük kızımız çok hızlı büyüyor. Ve işler daha iyi gidemezdi.
Ama her şey değişir.
Ha, ergenlik alarmı mı?
Tamam, burayı boşaltalım. Yıkım günü geldi.
Yıkım mı? Durun, neler oluyor?
Siz de kimsiniz?
Neler oluyor?
Hey, dur, dur, durun, durun. Ay, oh. Hey, hey, ne yapıyorsunuz?
Tamam, artık hazır.
Neye hazır?
Bu yaz
Turuncu mu? Paneli kim turuncu yaptı?
Turuncu mu görünüyor?
Ben dokunmadım.
Turuncu sevmem bile.
Ben yapmadım.
Merhaba. Vay canına, ben kaygı. Eşyalarımı nereye koyayım?
Yeni bir duygu. Ha? Vay canına.
Aa, özür dilerim. Biz iyi bir ilk izlenim bırakmak istedik ama...
Aa, ne demek biz?
Ters Yüz iki. iki bin yirmi dördün iyi, üzgün, kızgın, korkmuş, tiksinmiş, kaygılı, kıskanç, bıkkın, utanmış, iyi hissettiren filmi yakında sinemalarda.